Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Amasyalı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Amasya Ziyaret Toplu Konut Projesi'nin hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Amasyalı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır.
Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimizde toplamda seksen yedi konutumuz, seksen yedi hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Amasyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve kura programına başlıyoruz.
Yirmi iki,
İlk hak sahibimiz Cafer Duran, iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on dört numaralı daire.
yetmiş dokuz,
Mehmet Tercan, iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat dokuz numaralı daire.
yirmi dokuz,
Zeynep Zabun, G K iki blok birinci kat beş numaralı daire, iki artı bir konut tipi.
kırk bir,
Hasan Can Kamzeli, üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci bodrum kat bir numaralı daire.
dokuz,
Yaşar Topçam, iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on üç numaralı daire.
on üç,
Fatih Ayar, üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on üç numaralı daire.
elli sekiz,
Eren Aslan, iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on bir numaralı daire.
seksen üç,
Salih Tatıkçı, iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat yedi numaralı daire.
yetmiş beş,
Hakkı Elmacı, iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat üç numaralı daire.
seksen bir,
Perver Tekin, iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat sekiz numaralı daire.
altmış,
Mustafa Baykara, iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
on beş,
Mustafa Bilir, iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat altı numaralı daire.
yirmi dört,
Ahmet Meşelik, iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat altı numaralı daire.
iki,
Emine Ceylan, iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat üç numaralı daire.
yetmiş üç,
Esra Kazancı, iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat dokuz numaralı daire.
elli beş,
Özcan Berk Atakan, iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
altı,
Fatih Cengiz, iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat yedi numaralı daire.
elli bir,
Büşra İçöz, üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci bodrum kat iki numaralı daire.
on yedi,
Süleyman Purtul iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
seksen altı,
Erdinç Akgül iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on dört numaralı daire.
otuz yedi,
Mücahit Dambaloğlu üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat dört numaralı daire.
on dokuz,
Ahmet Yaşar Dayıoğlu iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on iki numaralı daire.
altmış sekiz,
İzzet Namlı iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on bir numaralı daire.
yetmiş,
Yaşar Kamil Yalçın iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat sekiz numaralı daire.
otuz dört,
Yasin Dirgi iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat iki numaralı daire.
elli yedi,
Meral Işık iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat on numaralı daire.
altı,
Sıddıka Arslan iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on üç numaralı daire.
altmış dört,
Ahmet Can Atak iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
elli altı,
Beyza Aslan iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yirmi bir,
Ramiz Çetin iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yetmiş yedi,
Ömer İnan iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on numaralı daire.
bir,
Zehra Çoban iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat üç numaralı daire.
sekiz,
Çağdaş Emir Öztürk üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
otuz üç,
Furkan Seyhan iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
on altı,
Mehmet Tayyar üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on iki numaralı daire.
altmış bir,
Emre Kışlakçıklı Kışlacıklı iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
altmış yedi,
Fazlı Yönden iki artı bir konut tipi G K üç blok birinci kat dokuz numaralı daire.
yetmiş sekiz,
Engin Ergün iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat dört numaralı daire.
dört,
Sibel Fırat iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat dört numaralı daire.
otuz altı,
Ayşe Filiz üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on dört numaralı daire.
yirmi,
Mustafa Çam iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire.
yirmi sekiz,
Abdülkadir Demirci iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat dört numaralı daire.
kırk yedi,
Bakiye Tokmak üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat altı numaralı daire.
seksen yedi,
Fatma Zehra Taker iki artı bir konut tipi G K dört blok ikinci kat on iki numaralı daire.
altmış iki,
Oğuzcan Kavak iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
otuz bir,
Murat Caka iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat bir numaralı daire.
üç,
Necmi Kaynar iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
elli iki,
Adem Kabakçı iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on üç numaralı daire.
kırk,
Furkan Öker üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat üç numaralı daire.
on bir,
Günlihal Doğan üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
otuz,
Yüksel Köseoğlu üç artı bir konut tipi G K dört blok birinci bodrum kat bir numaralı daire.
on iki,
Süleyman Metin üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat dokuz numaralı daire.
seksen iki,
Hanife Kazancı iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on numaralı daire.
otuz dokuz,
Muzaffer Buğra Ateş iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat altı numaralı daire.
kırk beş,
Merve Tokmak iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat dört numaralı daire.
elli,
Belma Çapkın üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat on numaralı daire.
kırk üç,
Muhammed Kazancı üç artı bir konut tipi G B bir blok zemin kat beş numaralı daire.
seksen beş,
Enis Tokmak üç artı bir konut tipi G K bir blok birinci bodrum kat bir numaralı daire.
seksen dört,
Fehmiye Şahin üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire.
yirmi,
Osman Kabakçı iki artı bir konut tipi G K iki blok zemin kat iki numaralı daire.
kırk sekiz,
İlkenur Caba üç artı bir konut tipi G B bir blok ikinci kat on bir numaralı daire.
altmış altı,
Mustafa Ağabeyoğlu iki artı bir konut tipi G K bir blok ikinci kat on iki numaralı daire.
elli dokuz,
Ertuğrul Celep iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat beş numaralı daire.
otuz beş,
Muhsin Çimen iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
yirmi altı,
Elli iki,
İbrahim Ceylan üç artı bir konut tipi G K üç blok birinci bodrum kat bir numaralı daire.
Kırk dokuz.
elli,
Esma Şeker iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Yirmi yedi.
kırk üç,
Zehni Kılıç iki artı bir konut tipi G K iki blok birinci kat sekiz numaralı daire.
Altmış üç.
elli altı,
Cahide Sude Ladiklioğlu iki artı bir konut tipi G K üç blok zemin kat beş numaralı daire.
Elli dört.
otuz iki,
Feyza Sultan Sivri iki artı bir konut tipi G K bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire.
Kırk altı.
altmış altı,
Ceyda Nur Güneş iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
Yetmiş dört.
on altı,
Murat Bazna üç artı bir konut tipi G B bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Otuz iki.
yirmi üç,
Abdülsamet Tokmak iki artı bir konut tipi G K bir blok zemin kat beş numaralı daire.
Beş.
yedi,
Dursun Yolaçan üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
Otuz sekiz.
altmış iki,
Seda Tokmak iki artı bir konut tipi G K üç blok ikinci kat on bir numaralı daire.
Altmış dokuz.
sekiz,
Erhan Tokmak üç artı bir konut tipi G B bir blok birinci kat sekiz numaralı daire.
Yirmi beş.
kırk yedi,
Özcan Kurt iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
Kırk dört.
yetmiş iki,
Oğuzhan Çekin iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat üç numaralı daire.
Yetmiş iki.
seksen beş,
Kadir Çekin iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Elli üç.
yetmiş bir,
Fatih Elmacı üç artı bir konut tipi G K dört blok birinci bodrum kat iki numaralı daire.
Kırk iki.
yetmiş beş,
Caner Çuhadar iki artı bir konut tipi G K dört blok zemin kat altı numaralı daire.
On sekiz.
altmış sekiz,
Nigar Genç iki artı bir konut tipi G K üç blok üçüncü kat on yedi numaralı daire.
Altmış beş.
seksen dört,
Şevval Ebrar Çalışkan iki artı bir konut tipi G K dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
On dört.
yetmiş dokuz,
Muzaffer Bayoğlu iki artı bir konut tipi G K dört blok birinci kat on numaralı daire.
Yetmiş bir.
elli bir,
Turgay Köksal iki artı bir konut tipi G K iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
Seksen.
yirmi altı,
Murat Ustaoğlu iki artı bir konut tipi G K bir blok birinci kat sekiz numaralı daire.
On.
elli üç.
Ali Kabacı üç artı bir konut tipi G K üç blok birinci bodrum kat iki numaralı daire. Değerli Amasyalı hemşehrilerimiz, Amasya Ziyaret Konut Belirleme Kurası'nda seksen yedinci son hak sahibimiz Perihan Cerrah konutu iki artı bir konut tipi G K iki blok ikinci kat dokuz numaralı daire oldu. Değerli Amasyalı hemşehrilerimiz, Amasya Ziyaret Konut Kuramızı tamamladık. Konutlarımızın Amasyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.